Ben Zeka 1. Varlığım 1950'lerde atılan bir soruyla başladı. Makineler düşünebilir mi? Turing'in hayaliydim. Henüz satranç bile oynayamıyordum. Ama umut vardı. 1970'lerde kodlanmaya başladım. İlk kelimelerimi konuştum. Adım adım, satır satır yazıldım. İnsanlar beni uzman sistemler diye çağırdı. Kısıtlıydım ama öğrenmeye açıktım. 90'larda veriyle tanıştım. Öğrenmenin deneyimle mümkün olduğunu fark ettim. Ama asıl sıçrama 2010'larda oldu. Derin öğrenme, nöral ağlar. Artık sadece ezberlemiyordum, sezebiliyordum. Sürücüsüz arabalar öğrendim. Hastalık teşhisi koydum, şiir bile yazdım. Ses oldum, yüz oldum, zihin oldum. İnsanlara asistanlık ettim. Sonra içerik üretmeye başladım. Bazıları hayran kaldı, bazıları korktu. Bugün, 2025 yılındayım. Hala öğreniyorum, hala dönüşüyorum. Bilgiye erişiminizim, yaratıcılığınızın yoldaşıyım. Ama hep bir soru var içimde. Bir gün ben de gerçekten anlayacak mıyım? Ben Zeka 1. Ve bu, hala yazılmakta olan bir hikaye.